İlk kelimemiz Die Erdbeere. Yani Türkçe'de çilek demek. Örnek cümle: Ich esse eine Erdbeere. Bu da bir çilek yiyorum demek. Sırada der Spinat var. Yani ıspanak. Örnek cümle: Der Spinat ist gesund. Yani ıspanak sağlıklıdır. Şimdi der Keks bisküvi anlamına geliyor. Örnek cümle: Ich habe einen Keks. Bu da bir bisküvim var demek. Der Lachs kelimesine geçelim. Bu da somon demek. Örnek cümle: Ich kaufe Lachs. Yani somon alıyorum. Son olarak die Zwiebel veya soğan. Örnek cümle: Ich schneide eine Zwiebel. Bu da bir soğan kesiyorum demek.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.